Bir 1000 TL görsek be. Gördük. Gördük. 1032 TL'yi gördük. Abartmanın anlamı yok. Güzel. 6x'te patladı. Bahis. Kasamız oldu tekrardan 9830 TL arkadaşlar. 6x'i gördü, bence 2x'te patlatacağım diyecektim. Çok erken patlattı. Bahis. Abi çok zevkli bir oyun ya. İnanılmaz farklı bir tadı var yani. Oo, iki eldir bizi patlatıyor kasa. Kasayı patlatıyor iki eldir. Bahis.